Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle sizi şu kirpikle karşıladığım için çok üzgünüm. Fakat bayağı ciddi ciddi şuramdaki ipek kirpik komple koptu. Ve şu an gözlerim dikkat ettiyseniz çok kötü gözüküyor. Yani şununla şunun arasındaki farkı görebilirsiniz. Saçlarımın son halini gösterdim. Bugün saçlarıma böyle hacimli şekil vereceğiz. Yağmurda da ıslandım geldim. Brezilya fönünün etkisi çok kalmadı ama hala düz mü düz saçlarım. Yani kuruttuğumda normal fönlü kuruyor saçlarım. Sadece ben tuzsuz şampuanı kullanmayı bıraktım ve sık sık saçlarıma dalga veriyorum. Hacimli dalgalı saçları daha çok seviyorum. Kirpiğime de bu akşam sizinle birlikte Hindistan cevizi yağı sürmeyi planladım. Çünkü yani bir yağla bunu ovup çıkartmam gerektiğini artık farkındayım. Aslında ya çok seviyorum şunları ama gerçekten kötü gözüküyor. Kötü oldu cildim, kirpiklerim, her şeyin bakıma ihtiyacı var. Olsun, zamanla güzelleşeceğiz. Artık ne yapalım? Bir yağla silmeye çalışacağım. Sonuca birlikte şahit olacağız. Sizinle deneyimleyeceğiz. Önceden hep yaptırdığım yere yaptırsaydım böyle bir sonuç almayacaktım.
Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. İpek kirpik taktırdım. İlk dakikalarım on beş dakika falan oldu. Bu benim üçüncü kirp, ipek kirpik taktırışım. Konuş.
Sizlerle saçlarımı yaparken değişik şeyler paylaşacağım. Çünkü ciddi ciddi şuramı deldirdim. Tragus mu adı?
Yani önce buraya nokta koyuyoruz.
Korkuyor musun Elif?
Evet, korkuyorum.
Ondan sonra elimizi iki tutuş tutaştıktan sonra.
İçimden kaça kadar sayayım?
Hı?
Kaça kadar sayayım? Kaç saniyede biter?
Yani
On, ona kadar say.
Ona kadar.
üç dakika sürer.
Düşünsene üç dakika boyunca oydum. Bak garip nefes alıyorum.
Çok hastayım. Kafanı şöyle tut. <laughs>
Tamam.
Tutaşla kulağını tuttuğumuz bayanın. Bitti.
Olmadı bir daha yapalım.
Hayır, bir daha olmasın.
Hayır, hayır istemiyorum. Hayır yap şu.
Hayır hayır. Kanadı mı?
Hayır, hiçbir şey.
Dengem bozulacak mı? Kulak kristalim oynadı mı?
Merhaba efendim. Ne öğretmeniydi?
Ama gerçekten Türkçe öğretmeni.
İlkokul mu?
Türkçe, ortaokul.
Aa süpersin ya. Öğretmenim canım benim.
Bir şey kullanacak mıyım krem mrem böyle? Çok eyvallah ya.
Bu neden olmuyor?
Aa.
Neden kanıyor? Peçete ver bakayım. Hiç alerjin var mı?
Var.
Ne?
Yani var dediğim sahte şeylere alerji yapıyordu önceden.
<laughs> Alerjin var mı? Direkt neye bilemem mi? Var.
Var.
İkili spreyini versene oradan.
Ne diyor?
Beyaz taş istemiyorum bunda.
Hiçbir şey yok.
Alacalı istiyorum.
Ne diyor?
Bu çünkü öğretmen.
Hiç aslında.
O iyi olanlardan ver.
Şu an çok iyisin. Gayet iyisin.
Ha, iyi mi? Tamam.
Evet. Çok hoş duracak.
Bir şeyler anlatıyor, bak korkuyorum.
Onu anlat.
Spiral ne biliyor musun? Benim babam kaynakçıydı. Büyük taş kullanıyordu. Onun spiral başlığı vardı. Kesme, demir kesiyordu.
Evet, ona da sprey süpersin. Öğretmen işte her şeyi bilir.
Gerçekten spiral deyince korktum.
Sana biraz renk vereceğiz.
Ne vereceğiz?
Renk.
Tamam. Ne yapıyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Şu an ben de bilmiyorum.
Sadece güveniyorum şu an.
Güvenme.
Renkli taş taktık galiba.
Güvenme diyor.
Aa yok. Ha, çok güzel oldu.
Allah kahretsin.
Güzel mi?
Ay evet.
Spreyli verir misin? Bu anlamıyor.
Ya ne diyor?
Şöyle göstereyim bitmiş hali. Şurama bir şey taktı, şurama bir şey taktı. Yani ben normalde sadece şu tragusu deldirmek için gittim ve bir sürü şey oldu, bilmiyorum. Ben şuraya nokta bir tane işte ışıltı güzel gelir yüzüme diye düşündüm. Ama cidden yani bu dedim ya, Merkür Retrosu mudur nedir, beni mahvetti şu an. Baya kötü yani kirpikler. Neyse halledeceğiz. Yani ben yağ sürmekte çözüm bulacağımı düşünüyorum. Yağ süreceğim ve bir süre dinlendireceğim kirpiklerimi. Onun haricinde saçlarımı göstereceğim. Saçlarım şu an bu şekilde. Hem size yardımcı olması için hacimli saçlar nasıl yapılır bununla ilgili bir video paylaşmak istiyordum. Hacimli bukleler yapmaya çalışacağız sizinle. Zaten daha önce bir gudule video atmıştım. Bu arada rengi böyle. E, renginin gözükmediğini söyleyenler olmuş. Normalde böyle fönlü saçlarla çıkmayı planlıyordum karşınıza. Gözüküyor mu tam olarak bilmiyorum. Fakat fön çekemedim. Yani daha doğrusu yağmurda ıslandığım için bozuldu saçlarım. Hem bir saç şekillendirme videosu olsun, hem şu kulağımla ilgili son gelişmeleri paylaşayım. Çünkü Tragus deldirirken videoyu da çektim. Böyle korkusu olanlar varsa bununla ilgili de bilgi vermek istiyorum açıkçası. Böyle güzelleşmeye yönelik, hani dış görünüşe yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok ihtiyacım var. Her anlamda çok e, kendimi yorgun, kötü gözüktüğümü hissettiğim bir dönemden geçiyorum. Daha önce paylaşmıştım. Olabildiğince güzelleştirmeye çalışacağız. Tabii ki içimizi güzelleştirmeye yönelik içerikler de üreteceğim. Enerjimi taze tutmaya çalışacağım. Bir aklım kirpiklerime hiç dokunmasam mı diyor. Ama çok kötü gözüküyor yani. Çok farklı gözüküyor şu anda. Görüyorsunuzdur zaten. Peki ben bigodilerimi kaynattım. Bigodilerimi alıp geliyorum. Bir yandan saçlarımı sarıyorum. Bir yandan sohbete devam ediyoruz.
Ver bakayım şeyi. İğneyi ver.
Arkaya elimizi koyacağım.
Bir şey versene kalem önce makasını.
Makas komple kesici kulağıma.
Ucundan keseceğim, çıkar sonra. Devlettesiniz değil mi?
Değiliz. Atama geldi. Nasipse gideceğiz.
Bana hiç öyle şeyler gelmiyor.
Ek atama geldi. Almanca almıyorlar mı hakikaten?
Alıyorlar da çok düşük.
Ya.
Acaba
Makas. Sen bembeyaz görünüyorsun Neco. Ben sana böyle atarım, sen getiriyorsun.
Ya her yer hastalık.
Korona falan mı oldu Neco?
Sakın.
<laughs> Bunun kapı nerede Neco?
Elimde.
Tavuk çok fena şimdi bulandı.
Neler yaşanıyor?
çok güzel oldu be. Şu an ben de istiyorum şahsen.
Gerçekten. Şimdi bu ikinci derin yanında bir delik daha mı açtık? Ne oldu ben anlamadım.
Hı.
Söyleme.
Sürpriz.
Sürpriz.
Tamam sürpriz. Kendi videomu kendim hayretle izleyeceğim.
Senin bütün paranı alacağız. İsmi neydi?
Alınca.
Ben de unutkanlık var.
Elif DEMİRCAN.
Elif.
Evet.
Güvenlik deldirmek istiyorsun.
Ve işte geldim, buradayım. Şimdi saçlarımı şöyle kulağımın tam orta hizasından topluyorum. Tragusunuzu deldirmek istiyorsanız bir elli lira bütçeyi gözden çıkarmanız gerekiyor. Gittiğimiz yer tanıdıktı. Benim bunu otuz beşe deldi. İşte burada bir işlem yaptı. Oradan piercing parası aldı. Bilmem ne bilmem ne. yüz yirmi lira tuttu toplamda. Şöyle bir gudum şu şekilde. Bir gudum. Konuşamıyorum. Bir gudim. Ve ben e, neden bu işlemi yapıyorum bu gece? Çünkü e, şurama su değmemesi gerekiyor şişmemesi için. Ve saçlarımı her gün yıkıyorum normalde. E şimdi yarın da yağlı saçlarla okulda dolaşmamak istediğim için böyle hacimli bukleler elde edelim istedim. Kaynattığım bigüdüleri bu şekilde sarıyorum. Onun haricinde tragus deldirmek mantıklı mı? Ben normalde birisini göreyim, ya sen çılgın mısın? Bu acı çekilir mi? İnsanlar kendilerine nasıl böyle eziyet ediyorlar falan diyen bir insandım. Fakat bilmiyorum yani hoşuma da gidiyor böyle kulak arkası yaptığımda oradaki ışıltı güzel duracak gibi düşündüm. Ki gerçekten severek isteyerek yaptırdım. Önceden karşıydım böyle şeylere ama hiç karşı değilim şimdi. Bence yapılabilir mi? Kesinlikle yapılabilir. Çok da keyifli geldi bana. Hemen şöyle tekrar bir kat daha ayırdım, öne aldım. Kirpiğin işte çok gözük, çok kötü gözüktüğü için işte kaç arkadaşım kötü oldu, bence yaptırılmamalı diyenler var. Bence öyle değil. Gerçekten iyi bir yere yaptırırsanız kendi kirpikleriniz hiç zarar görmüyor. Bir gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. O yüzden eski halini koydum videoda. Gördüğünüz başta da. Doğal görüntü elde etmek isterseniz öyle yapabiliyorlar. Yani şu anki kirpiklerime bakarak ipek kirpiğin kötü bir şey olduğunu düşünmeyin. Kendimi çünkü aylarca çok iyi hissettiğim zamanlar oldu. Bu arada saramadım konuşurken. Şöyle bir saracağız. Sonra şöyle tutturacağız. Şimdi aynı işlemi burama yapıyorum. Şöyle sarıyorum. Bu arada benim sağ tarafım böyle kıvrılıyor. Sol tarafım dışa doğru kıvrılıyor. Saat yönünde dönüyorlar. O yüzden bu, bu şekilde sarıyorum. Yani siz istediğiniz yönde sarabilirsiniz. Ah, takamadım. Şimdi konuşmadan şuralarımı da hemen sarayım.
Şimdi ben biraz saç kurutma makinesi tuttum. Yani çok fazla vaktim yok, geç de oldu. Yatıp uyuyacağım, saçlarımı şöyle güzel bir topuz yapacağım. Yarına dalgalı uyanacağız. Şu yüzükleri bir çıkarmam lazım. Şu saati çıkarmam lazım. Şimdi sizlerle bunun açılışına şahit olacağız. İşte en sevdiğim kısım burası. Ben çok bekletmediğim için on on beş dakika tuttum. Çabuk tutması için fön makinesi tuttum biraz. Bir de şöyle bir şey var. Video çekeceğim için işte kaynayan suyun hemen ardından sararken biraz su soğudu, işte ışığı ayarlayayım, açıyı ayarlayayım derken şurasını da şöyle sardım. Aa pardon, neden çıkmadığını şimdi anladım. Burasını da böyle sardım. Şimdi kendime bir fön makinesi almak istiyorum. Böyle hacimli saçlar için düzleştiricim çalışmıyor, iki gündür nazar değdi. Düşürdüm. Ondan sonra bakın daha hacimli, daha güzel duruyor. Bu görüntüyü çok seviyorum. Böyle taraklı döner başlı fırçalı fön makinelerinden almayı düşünüyorum. Eğer memnun kalırsam sizlerle de paylaşacağım. İşte en sevdiğim kısım bu. Sabaha kadar biraz salar bir de bunlar. Güzel olacak. Hem saçlarım daha hacimli gözüküyor. Daha da güzel oluyor. Şöyle şunun içine toplayayım. Benim küçüklükten beri bigudi çantam. Bu arada bigudiyi milyoncularda, kuaför marketlerde bulabilirsiniz. E, fiyatı da on on beş lira civarı bir şey. Çok uygun da fiyatlı. Ve gerçekten havanızı değiştirip hacimli buklelere sahip olmanızı sağlıyor. Benim gibi bukle severler çok çok rahat kullanabilirler. Yani beş yüz lira, işte ne bileyim altı yüz lira verip bir maşa almaktansa, çok iyi bir maşa almaktansa böyle yıllarca kullanabileceğiniz, hem ısısı çok yüksek olmayan, saçlarınıza çok da zarar vermeyen bigudileri tercih edebilirsiniz. Özellikle şu kaynayan bigudiler kısa sürede, hani geceden sarıp yatmasanız bile on dakikada saçlarınıza şekil veriyor. Hele ki benim gibi söz dinleyen ince telli saçlara sahipseniz direkt olarak havanızı değiştiriyor. İşte böyle. Yani gerçekten şu an böyle kuaförden çıkmış, dalgalı fön çektirmiş gibi değil mi sizce de? Bana mı öyle geliyor? Mesela bu saç modeli bazılarına çok nostaljik gözükebilir. İşte çok aşırı kabarık ve çok aşırı bukleli duruyor olabilir. Ama ben böyle hacimli saçları gerçekten seviyorum. Çok daha canlı, enerjisi yüksek hale getiriyor. İnanın bir saçtır, bir kaştır, bir kirpiktir. İnsanın böyle duruşunu dahi etkiliyor. Kesinlikle bigudileri alıp severek böyle uygun fiyatlı ürünler olduğu için seve seve kullanabilirsiniz. Arkasını da bir göstereyim ama böyle kalmayacak tabii. Yarına mutlaka değişecek. İşte video sonunda şu güzelleşme hissi beni iyi hissettiriyor. Şöyle bir döneyim arkamı. İşte böyle arkası.
Hemen bunun ucuna biraz krem, serum sürerseniz çok daha güzel olur. Ah. Çok merak ediyorum, şişme yapacak mı, çok acıyacak mı? Belki böyle kızanlar olacak. Ne yaptın kendine, ne yaptın sen böyle diye. Ama ben gerçekten bunu istiyordum. Ben yazdan beri işte bir öğretmen arkadaşımda görmüştüm. Çok zarif duruyordu böyle kulak arkası yaptığında ışıl ışıl. Sonunda yaptırdık tragus tragus. Bana şey dediler, kulak kristalin oynar. İşte sağırlık yaşayabilirsin, bu çok tehlikeli bir şey. Asla yaptırma dediler. Ben vazgeçmiştim aslında bu fikrimden. Ta ki Elif Nazlı öğretmenim beni böyle teşvik edene kadar. Hayır ya, bu işi gerçekten bilen olduğunda inan ki zarar görmüyorsun dedi. Hayatımız güzelleşsin, güzelleştiren insanlarla birlikte olalım. Bu çok çok önemli bir detay gerçekten. Peki artık böyle gecenin son vakitlerinde konuşamayan Elif'i geride bırakarak sizlere veda ediyorum. İnşallah çok daha güzel içeriklerle de karşınıza geleceğim. Dediğim gibi her gün video atmaya çalışıyorum. Ee, enerjimi tazeleyeceğim. Zamanla güzelleşeceğiz. Anlayışınıza, affınıza sığınıyorum. Bu kötü kirpik görüntüsünden dolayı, işte kötü cildimden dolayı. Değişeceğiz, güzelleşeceğiz. Beni izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için size minnettarım. İyi ki benimle bu güzel anları paylaştınız. Dilerim siz de çok güzel olursunuz, güzelleşirsiniz. Birbirimize güzel enerjiler veririz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.